Az önceki videomuzun devamı. Ee, kula kuşumuzu da yavru kuşumuzu da onu da yeme düşürmeye çalışıyoruz. Nasip olursa yeme düşecek. Ufak ufak yeme vurmaya başladı. Öbürü cik cik. O psikopat dumanlı kuşumuzun kopyası. Onun oğlu herhalde. Da kafayı uzatmış oradan cesaretini toplayıp gelecek. O da babası gibi. Babası da küçükken öyleydi. Şuradaki koyu dumanlı kuşumuzun yavrusu. Bu kula da onun yavrusu. Maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Hepinizin emeğini Allah boşa çıkarmasın. Her oyun kuşu güzeldir. Hepinizin bereketli olsun. Sağlıklı, bereketli, kazasız belasız uçumlar. O da kardeşini gördü, yanına gidiyor. Ne oldu diyor. O da gelecek. Maşallah o da cesaretini toplayıp geldi. O da babasına, babasının kopyası. Babasının ağzına gidiyor zaten şu an. O da Arap gibi bir dumanlı işte, babasına benziyor. Sen ortalığı karıştıracaksın şimdi. Sen öyle geldin bir ona bir ona, şimdi rahat vermeyeceksin onlara. Al bakayım. Valla gelsin erkenden vursun yeme. Yapacak bir şey yok. Takip edemedim ama evet kula kuşumuz, evet o da yeme vurmaya başladı maşallah. Onu da <clears throat> bir iki gün daha orada dursun, nasip olursa onu buraya uçum kümesine buraya alacağız. Onun annesi şurada sık takladı olan. Dedim yani ölecek gibiydi, onu aldık, yetiştirdik. Böyle güzel bir yavru almak nasip oldu. Hem de onu en sevdiğim yıldız kuşumuzun ikiz kardeşi olan bu dumanlı kuşumuza eş vurdum. Maşallah bakın. Daha küçücük cik cik maşallah yem yemeye başladı. Daha küçücük cik cik. O biraz küçük kaldı şeye göre. Şu kulaya göre. Biraz küçük kaldı ama maşallah iradeli. O biraz küçük kaldı. Erkenden yem yemesi güzel. Bunun sebebi dışarıda olmaları. Erkenden yem yemesi güzel yavrunun. Kediyi kovun oradan. Kovun kedi. Kov. Onları alıştırdılar buraya.
Arka tarafta bu, burada kedi besliyorlar. Bazen bayanlar getiriyorlar. Özellikle e, kedi köpeklerini buraya getiriyorlar. Beni yıldırmak mı istiyorlar bilmiyorum ama çöplerini getirip buraya atıyorlar. Ben temizliyorum. Böyle bazen gıcıklık yapıyorlar. Hepsi sonradan geldiler bu mahalleye ama saygısız davranıyorlar. Biz saygıda kusur etmiyoruz. Onlar çöp atıyor, ben topluyorum. Su bırakacağım onlara dışarı. Çünkü su içme ihtiyacı duyacaklar. Şimdi bu yavrulara suyu tanıtmamız lazım. Siz orada işiniz yok. Siz bu tarafa.
Yazık lan yapma.
Bu kapıları kapatacağım. İçeri girmesin kuşlar. Ee, bunlara dış parazit yaptığımız ilaç çok etkili oldu. Etkisini gördüm. Onlara nasip olursa yarın akşam saatlerinde yirmi gün falan geçti. İkinci dozlarını yapacağım. Yine ikişer damla. Yavrular hariç ama şu kulaya